ŞOK Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi 3. ön eleme turunda Hollanda'nın Feyenoord takımıyla karşılaşacak. Şimdiye kadar Türkiye'ye gelen yabancı takımlar büyük Türk misafirperverliği ile karşılanırdı. Ancak Feyenoord'dan başlayarak bu sezon Avrupa Kupası maçları için Türkiye'ye gelecek takımları büyük zorluklar bekliyor olacak. Aslında bu zorlukları Türk takımları ve taraftarları yurt dışına çıktıkları her maçta yaşıyordu. Ancak bu kez Feyenoord'dan başlayarak tüm yabancı takımlar ve taraftarlar farklı bir muamele ile karşılaşacak. Hollandalıların da anlayacağı şekilde Feyenoord'a İstanbul'da, "Welcome in the Hell van Fenerbahçe İstanbul Cehennemine hoş geldiniz" denilecek. İşte yapılması PLANLANALAR, Hollandalı futbolcular, teknik ekip ve yöneticilerin Türkiye'ye gelmeden önce aldıkları, alacakları e-vizeler tek tek kontrol edilecek. Yıldız daha önce e-vizeler uçak iner inmez getiriliyor ve önceden kontrol edilerek konuk takımlar rahatlıkla sınırdan geçiyordu. Bu kez öyle olmayacak. Güvenlik gereği Hollanda ekibi takım halinde otobüse geçeceği için en son yetkili kontrolden geçene kadar tüm takım bekletilecek. Yıldız Türk takımlarını zaman zaman, özellikle İskandinav ülkelerinde, 4 ila 5 saate kadar bekleme süreleri oluyordu. Benzeri Feyenoord'un da başına gelecek. Stada girecek Feyenoord taraftarlarına derbi seyircisi, en son Galatasaray derbisinde yaşanmıştı, muamelesi yapılacak. Ali Koç bu konu üzerinde durdu, bu konuda bizzat istekli olan Kulüpler Birliği, KBB ve Fenerbahçe Başkanı Ali Koç oldu. Son konuşmasında Belçika ve Hollanda genelinde Türk taraftarların yaşadıklarından dem vurdu. Belçika ve Hollanda'da maçlara giden Türk taraftarı ayrımcı ve eşitsiz muameleye tabi tutulmaktadır. Mütekabiliyet esası ele alınmalıdır. O ülkenin başka bir takımı Türkiye'ye geldiğinde benzer muameleye tabi tutulmalıdır. Avrupa maçlarında deplasmanda Türk takımlarına yapılan ayrımcı muamelelerin karşılığını burada vermeliyiz. Bize bu şekilde muamele eden ülke takımlarına aynısını bizim de yapmamız gerekiyor.